Bugün PUBG oynuyoruz. Uzun zaman sonra yanımda Emre var.
Evet, ilk önce bu modu tanıtmak istiyoruz. Eğlence neyin? Eğlence modu işte. Arkadaşlar, şimdi eğitim modunu yenileyip yapmışlar. Bayağı da bence güzel olmuş.
Evet arkadaşlar. PUBG Mobile.
Arkadaşlar şimdi bu modda dur, yerinde dur. Lan yerinde dur.
Heh.
Arkadaşlar ben Bora'ya böyle davet atabiliyorum. O da kabul edip düello yapabiliyoruz.
Aynen aynısından değil.
Bu arada Winchester dur, bana sıkma. Bana sıkma.
Tamam.
Winchester'a dürbün gel. Lan sıkma sıkma. Ha, sen sıkma.
Ben sıkıyorum.
Kanka arkadaşlar Winchester'a dürbün geldi ama bence o kadar da pek işe yaradığını söyleyemem. Sen?
Bence yok abi. Arkadaşlar bu arada bu nasıl bir şey?
Yani çok da yakınlaştırdığını söyleyemem. Ama kötü de olmamış. Neyse gel çalışak.
Aynen. Böyle dekorasyonları var. Çok güzel bence abi. Adamlar yapmış yani.
Arkadaşlar bir de P90 geldi ama biz onu bulamadık ya.
Kanka biraz daha aslında şöyle iyi bir alan yapabilirlerdi.
Ha, arkadaşlar bir de yan görüş geldi.
Ben beğendim yine ama.
Dur dur sıkma sıkma sıkma. Arkadaşlar yan görüş geldi. Bir de alalım M762.
Aynen yan görüş.
Şimdi biz bakın arkadaşlar böyle böyle yan görüş. Bu Steam PUBG'de vardı.
<laughs>
Arkadaşlar duellolarda böyle sıkıyorsun kazanıyorsun.
Aynen.
Winchester'ın dürbünleri o kadar işe yarıyor ki.
Bu arada bayağı silah sesi var ha.
Bora sence?
Evet kanka.
Bence yaramıyor.
Aynen. İyi.
Hayır. Hiç de işe yaramıyor diyemem ama çok da yaradığını söyleyemem.
İyi. Arkadaşlar bu arada şey yani biri sizi yendiğinde tabii arkadaşınızla antrenman yapıyorsunuz birbirinizi almaya. Sen mesela Emre bana davet atıyorsunuz yanıma gelip. Yani ilk öldüren kazanıyor arkadaşlar. Yeniden davet atmanız lazım.
Dur lan dur. Gel lan. Ya siktir. Oğlum Winchester lan bu.
Tamam.
Kanka şimdi buradan kaskla yelek al.
Okey, öldürdün mü? Tamam. Okey.
Kaskla yelek al.
Tamam, kaskla kalalım yeniden. Her ihtimale karşı. Çünkü benim de biraz harcanmış. Tamam. Şeye gerek yok çantaya.
Kanka gel şimdi buraya.
<laughs> Geldim.
Evet arkadaşlar yani bence dürbün o kadar da işe yaramıyor. Birazdan bu moddan çıkıp yeni Miramar haritasını da göstereceğiz.
Aynen.
Gel lan.
Arkadaşlar yalnız ben modu çok beğendim ha.
Kanka bence de çok güzel. Miramar da güzel oğlum.
Aynen.
Oha. <laughs> İyi tutturdun he.
Ha. Oğlum nişanımı iyi alamıyorum.
Ben bir tane tutturamadım.
Dur.
Winchester'ı çok kötü kullanıyorum abi ya.
Okey. Oo.
Headshot.
Abi de.
Oğlum Winchester 3 seviye kaskı deliyor mu la?
Dur şey daha.
Delmiyor lan aslında. Nasıl oldu o? Neyse. Herhalde parçalanmıştır.
Tamam.
Oha. Oğlum benim mermi kalmadı lan.
Kanka bak ne yapıyorum biliyor musun?
Mermi almam lazım.
Sana sıkıp hemen yer değiştiriyorum.
Arkadaşlar ben mermi alayım.
Mermi gelmesin diye.
Arkadaşlar ben bunu 5 puandan puanlayacaksam 4,5 veriyorum.
Oğlum biri bize Groza sıkıyor lan. Kanka gel şimdi. Lan.
Geldim kanka.
Lan ya yürü git ya.
Hı.
Sana demiyorum ha. Merak etme.
Tamam kanka. Okey. Bro.
Oğlum var ya AK'de çok güzel oluyor lan. Yan nişangah. Ben beğendim AK'de.
Aynen. Dur yan ben de alacağım ya.
Kanka gel şimdi yanıma gel lan.
Tamam geleyim.
Yanıma gel. Gel. Arkadaşlar son duello sonra Miramar haritasını göstermek zorundayız.
Aynen. Son dellomuzu da atalım arkadaşlar. Abi hayır. Lan. Abi. Lan yanlış. Lan. Lan çok. Aa.
Oy.
Her neyse. Arkadaşlar şimdi de Miramar haritasını gösteriyoruz.
Evet. Miramar zaten vardı da yani işte güncellendi. Daha da güzel oldu.
Yeniden geldi.
İşte başka ne geldi lan?
Evet arkadaşlar şimdi Miramar yeniden geldi PUBG'ye ve arkadaşlar.
Yani yan nişangah falan. Bu kadar mıydı kanka? Bir şey daha vardı lan sanki.
Aynen.
Neydi lan? Neyse boş ver. Yani bulursak söyleriz arkadaşlar size.
Neyse arkadaşlar.
Ya da siz başka YouTuber'lardan izlersiniz.
Geçelim oyunumuza.
Yani muhtemelen kimse bizden izlemez ama olsun.
Harbi.
Değil mi?
Aynen arkadaşlar yani size biz de göstermeye çalışıyoruz yani biz de videosunu çekelim dedik.
Muhtemelen herkes Egoist Pati'den falan izler ama yapacak bir şey yok.
Yalnız oğlum şöyle öne baktığımda ne biçim manzara var lan havada. Her
Excellent work.
Yalnız var ya biraz...
neyse geçelim. Arkadaşlar loot hızlı geldi bu arada. Söyleyeyim bir seviye.
Yalnız var ya. O bir tane daha lan.
Bakıyorum.
İstiyor musun M4'ü?
M4 116 mı?
I got supplies.
Olur.
He. O mini.
İki tane 3 seviye çanta mı buldum lan?
Kanka istemiyorsan mermisini alacağım. İstiyor musun?
Neyin mermisini kanka?
Kanka M416.
M416.
İstemiyorsan mermisini alacağım. Al. Kanka al.
Okey.
M416 var.
M416.
Kanka Scar var ha, senin en sevdiğin AR.
I got supplies.
He.
Ama oğlum M416 daha iyi lan. Niye Scar alıyorsun ki?
Oğlum abi ben Scar'ı alacağım.
Lan sıkıştım oğlum.
Scar'ı zaten ne yapacağım?
Kanka aslında ikisini de hasar. Yok lan daha gitmeyeceğiz oğlum. Buraya lootlayacağız. Gel gel.
He aynen he. Arkadaşlar altın minare sadece bir tane var haritada. O da bizim oldu.
Aynen. Hacı da bulunuyor. O yüzden kanka hacıya atladım.
Dur şöyle bak.
Yoksa ben hacıya falan atlamam yani.
Aynen. Oğlum ne bereketliymiş lan buranın lootu.
Kanka hacının lootu çok güzel. Hacı eskiden ne kadar kalabalıktı. Senin haberin var mı?
He.
Ama geçti artık. Ha bir de bazı boş yerlere binalar eklendi.
Vay be. Oğlum
Kanka AK alayım. Ya da M4'ü alayım.
ben girdim zaten güncellemeden sonra bir tane. Onda da 20. mi ne oldum?
Kanka mini'yi bıraksam mı?
Öyle.
Kalsın mı?
Kanka ben bayılmıştım işte ilk girdiğim maçta bugün. Ama bağlantısı koptu, beni kaldıracak adamın kaldıramadı. O yüzden öldüm.
Ya oğlum var ya öyle şeyleri hiç sevmiyorum. Adamın tam. Kanka belki çıktı. Korktum he. Altın Minaro'yu alamayacağız diye.
Harbi lan. Çok da ses çıktı be oğlum.
Oğlum bende çok pis ping oluyor lan.
Arkadaşlar altı bin
Ya ben aslında mini'yi bırakmam he. Winchester sırf yeni diye dürbünlü diye bıraktım.
Evet o şimdi o güzel saray arabasına bineceğiz.
Oğlum içi de çok güzel lan. Kanka yakıt bidonu varsa alsana, yakıtı falan biter.
Kendim zengin
Yakıt bidonu bulan. Lan. Abi altın minaro bir tek bizde var.
Evet arkadaşlar bakın burada rampalar geldi.
Abi bunu çarpmak istemiyorum ya.
Oğlum çok şekil değil mi lan? Kanka ben bunu hiç sürmeyeyim ha, söyleyeyim.
Kanka atlayak mı lan rampadan? Ya atlayayım mı? Ama oğlum başına bir şey gelirse.
Arkadaşlar bazen videolarda denk geldiyse
Oğlum altın minaronun başına bir şey gelecek diye çok korkuyorum.
motoru falan bayağı.
Haritada bir tek bizde var ya.
Abi sıkarlarsa falan sıkıntı ya. Harbi.
Kanka sıkarlarsa arabayı siper almak zorunda kalırsak mecbur arabayı patlatacağız oğlum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yarış pisti gibi bir şey yaptılar. Vamos yazıyor mesela, buradan atlıyoruz. Oraya yetişir miyiz? Lan.
Oğlum. Boş ver. Ah! Çarpma.
Abi araba gidiyor.
Kanka nereye gidelim?
Arkadaşlar yerler burası.
Niye bırakmazdım da. Sırf şu Winchester'daki alayım diye bir tane.
Aynen. Arkadaşlar bakın şuradan manzara süper değil mi ya? Şöyle göstereyim. Evler, ağaçlar.
Kanka belki girer. Kum fırtınası var lan.
Burası da çok iyi. Abi şu inşaat şeylerinde zaten bittim. Arkada da dağlar abi. Tam bir şey zaten. Adam var.
Yalnız arkadan adam gelirse biz bittik.
Aynen. Şuraya da bir bakalım. Arkadaşlar bu aracımıza zarar verdi. Şimdi gidelim bro. 37 kişi kaldı arkadaşlar.
Adam geliyor, adam geliyor.
Hadi lan oğlum.
Tamam boş ver, boş ver.
Tamam.
Atla atla.
Loot'a boş ver. Hemen.
Kanka korkuyorum şimdi. Bir tane gerçek adam gelir bot yerine.
Oğlum harbi sıkarlarsa çok kötü sıkıntı ya.
Gebertir falan. Adamı nasıl anladım biliyor musun? Direkt ayak sesini dinledim ben. Botu.
He. Oğlum ben sadece sıkınca anladım.
Yavaş. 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 Hadi yaparsın.
Plakayı da arkadaşlar arkası çok şekil değil mi ya?
Kanka benzini bitiyor ha. Yakıt bidonu bulmamız lazım.
Kanka arabanın arkasına bittim.
Kanka bidon var. Oğlum var istemesek yanımıza en az 10 tane bidon çıkar.
Aynen.
Acaba onun içine girince ne oluyor lan?
Abi şu şekile bakar mısın? Efsane bir şey ya.
Ha arkadaşlar bir de Blue Hole modu geldi ama Blue Hole'da oldu. Yani bizde Blue Hole olmadığı için biz oynayamıyoruz.
Arkadaşlar bu arada bu videonun diğerini de yani aynısının yani böyle daha uzunlu ya genelde zaten böyle daha uzun çekiyor.
Kanka her binanın içine bak.
Tamam.
İlla bir tane çıkar.
Bulacağız onu aga.
O ne lan? Aa sana da bulduk galiba. Winchester.
Bulduk mu?
Aha.
Oğlum, ya abi.
Yok lan Uzi'ymiş. Aa dur şurada olabilir.
Arkadaşlar şekil arabayla bir anda uçurduk.
Gel.
Şimdi şuraya bakacağız. Arkadaşlar şu an yakıt bidonu arıyoruz.
Aa adam sıkıyor.
Dur lan dur.
Adam sıkıyor.
Harbi sıktı. Nereden sıktı o arkadaş?
Kanka şu Winchester'la bir kill alırsam 10 numara olacak. Kanka M416 istersen al ha.
I got supplies.
Yo bende var.
Ha, sende var mı?
Ha.
Kanka sen Scar vardı onu niye almadın?
Scar oğlum bende zaten AK de var.
Sevmiyor muydun? Ha iyi.
Bu ikiliyi çok seviyorum.
Bak sıkıyor ha, kaşınıyor. Yerini belli ediyor kanka.
<laughs> Adama bak ya, dur abi şunu.
Kanka yerini belli ediyor çatışalım diye kesin. Kanka bak kesin şu binada.
Nerede bu arkadaş?
Marked a location.
Ya onda ya da şunda.
Marked a location.
Oğlum beni snipe'lar diye korkuyorum da şöyle bak.
Ya da biraz daha ileride. Bak şurada da olabilir.
Marked a location.
Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz başlarda M416'da şey yoktu, dürbün yoktu, sonradan aldım lootlarda. Öyle.
Kanka bende 6x var ha. 4x de var, 3x de var. Her bok var bende.
Oo 6x iyi. Bayağı iyi hem de. En sevdiği dürbün arkadaşlar benim 8x.
Kanka ben çok üstüne çıkıyorum lan.
Dur ben de çıkayım bakayım.
Demin önce sıkarken iyiydi.
Arkadaşlar adamı bulamıyoruz. Adam <laughs> yürek yemişti. Çıksın önümüze alabiliriz onu.
Lan ya alamazsın.
Ya oğlum bilmiyorum, aynen alamayabiliriz.
Lan minaremizi çaldılar. Yok çalmamışlar tamam.
<laughs> Ya oğlum ödümü kapat. Hemen arkadaşlar şimdi araca gidiyorum. Şurada zaten bir...
Kanka Scar var, istiyor musun istemiyorum.
Yok.
Sıkıyor lan.
Sıkıyor mu?
AK'si var ha, tehlikeli.
Aynen.
Kanka bak nereye koy biliyor musun?
Aha.
Şuraya koy.
Tamam.
Ama çarpmadan.
Marked a location.
Oraya gidelim. Tamam biraz sakin gidelim.
Çarpmadan yavaş sür.
Arkadaşlar yalnız abi arabaya falan
Lan oğlum gördüm. Yok görmedim pardon. Aa, ama o beni gördü.
şöyle tamam getirdim.
O beni gördü, ben onu görmedim.
Tamam kanka geldim, sıkıntı yok.
Ne yapacağız? Kaçak mı lan? Ölmek istemiyorum. Neredesin? Bak kanka göster seni vurayım. Göster. Adil oyna.
Görebildin mi lan?
Abi adamı hiç göremedim ha.
Kanka siper al.
En üstte baktım bir. Aa üstte, en üstte.
Neredesin lan? Hani?
En üstte kanka. Saklanıyor.
Düşman görüldü atsana.
Aa orada.
Düşman görüldü at.
Oğlum ben diyor ki oha sıktı.
Kanka düşman görüldü at. Düşman görüldü at.
Düşman görüldü, okey.
Ben gördüm. İki kişi.
Arkadaşlar biraz can basmam lazım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kaçıyoruz. Başka çare yok orada.
Bay bay, sizde çalışmak güzeldi.
Aynen. <laughs> Harbi.
Yalnız var ya Allah'tan benzini var ha. Aaaa!
Oy.
Oğlum nasıl gel?
Oğlum çabuk çabuk çabuk.
Düştü. Kanka.
Helalsin be oğlum ya.
Kanka bir tane düştü de kaldıracak ya.
Aynen.
Aha.
Orada iki kişilerdi zaten. Alanda da bir şey var.
Hadi.
Arkadaşlar şöyle gösterecek olursam.
La öl öl oha.
Harbi ölmüyor ha.
Hayvan kadar vurdum amına. Kanka diğerinin de canı çok az. Diğerinin canı çok az. Dalsak mı? Ama oğlum üste çıkana kadar kaldırır zaten onu, dalmayalım.
Hem saldırırlar oğlum yukarıdan bence. Ben arkalanmamızdan bayağı korkuyorum çünkü buradan herifler gelebilir çünkü.
Kanka beni gördü. Beni gördü. Kanka ne sıkıntı biliyor musun?
Alana doğru.
Diğer adam sıkıntı. Demin önce çatıştı adam sıkıntı.
Buradan arkadaş.
Yerini bilmiyoruz ya. Yandan gelirse bizi parçalar o. M762'si var.
Aynen.
Kanka biz en iyisi gidelim ya. Gel.
Aynen şöyle bir şey güzel bir yere gitmemiz lazım.
Kanka dur ya ama bidon da olmamız lazım ya.
Harbi bir don yok.
Bir de benim vuramıyor beni.
Abi o gitmemiz lazım.
Ben onu vurdum da. Kanka adamların dibine drop düştü lan. Gidecek mi?
Oha ya.
Ama adamların da dibine düştü.
Oğlum alan da bayağı gelmiş lan.
Kanka gel gidelim ama çok tehlikeli olacak, ben sana söyleyeyim.
Abi çok kötü. Harbi diyorum çok kötü.
Yani eğer ölürsek bana küfür etme. Ah.
Yok kanka sıkıntı. Yok. Harbi sıkıntı. Her neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı sıkıntılı bir durum.
Kanka şey sıkıntı.
Arkadaşlar olayı görüyor musunuz? Burada merdiven tam yok bro.
Winchester'ı bir kere kullanmam gerekiyor. En az.
Dur bro bende.
Kanka adamda ping var. Ping'i var. Dikkat et. Ping'i var.
He.
Kanka onun arkadaşı da var.
Ha vurmuşsun lan zaten.
Lan demeye peki lavuk bu lan. Kanka kuledekiler.
Geldiler mi?
Kaçma lan, bizi bayıltırken iyiydi. Kaskına vurdu mu? Ya deme. 18 çıktı lan.
Ben mi?
Yanlışlıkla kıyafetini aldım. Ha yok, şapkasıymış.
Tamam.
Ya, abi 6 kişi kaldı ya.
Geçmiş. Geçmiş olsun. Kanka aynen. Dışımızda 4 kişi var.
Aynen arkadaşlar.
Bak ya hepsi takım, hepsi takım diyorum. 4 kişi olamaz da 2 kişilik girdiğimiz için. Kanka bak şuradakiler kesin yaşıyor, ben sana söyleyeyim.
Abi ya harbi.
Marked a location.
Onlar bize çok sorun çıkartacak. Adamlar peşimizde. Kanka bak nasıl biliyor musun? Aa 3x attın mı? Kanka ya 4 kişi var ya 2-2 takımlar ya da hepsi tek.
Arkadaşlar.
Ya da ikisi takım diğer ikisi tek. Öyle de olabilir.
Kanka bence öyle ya aynı. Bot yoktur herhalde daha.
Adam geliyor galiba. O şey geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Ya düşe düşe çatıya düşüyor abi ya.
olay şu an böyle abi. Alan da gelmiş. Arkadaşlar sizce ne olacak?
Bence alırız ya.
Bakın.
Drop'u. Yalnız var ya adam gelirse bizi parçalar burada. Geldi, geldi, geldi. Kanka öldürürsün. Gel beni kaldır.
Nerede adam?
Aracı patlat beni kaldır. Dibinde patlatma aracı.
Patla.
Tamam. Gel şuraya. Hayır, dur sen git.
Abi. Arkadaşlar yani iyiydik orada bir an yani Emre'nin bayılması bitirdi. Sonra arkaladı beni de.
Ya oğlum. Yeni güncelleme hakkında elimizden geldiğince her bilgiyi vermeye çalıştık.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Bu videoyu da böyleydi. Bugün Emre ile birlikte haritanın yeni girişine video çektik arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.